Dostlar, herkese selamlar. Fenerbahçe haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tabii bir yandan da Süper Lig kulüpleri önümüzdeki hafta başlayacak olan ligin hazırlıklarına devam ediyor. Fenerbahçe Fatih Karagümrük'te hazırlık maçında karşı karşıya geldi. Jorge Jesus'un öğrencileri kırmızı siyahları 4-2 mağlup etti. Samandıra Can Bartu tesislerinde oynanan maçta Fenerbahçe'nin golleri Serdar Aziz, Zayt, Valencia ve Serdar Dursun'dan geldi. Karagümrük'ün gollerini ise Mbaye Diagne ve Şukurov kaydetti. Luan Peres hazırlık maçında 90 dakika oynarken sakatlıktan dönen Joao Pedro ise 15 dakika forma giydi. Spor Toto Süper Lig'e deprem dolayısıyla verilen ara 25 Şubat'ta sona eriyor. Erteleme maçında Fenerbahçe Arabam.com Konyaspor'la karşı karşıya gelecek ve sonrasında da Fenerbahçe'yi yoğun bir fikstür bekliyor.
Ülkemizi yasa boğan deprem felaketinin ardından liglere verilen ara sona eriyor. Türkiye Futbol Federasyonu yeni maç takvimini duyurdu. Açıklamaya göre erteleme maçında Fenerbahçe 25 Şubat'ta Arabam.com Konyaspor'u ağırlayacak. Bu karşılaşmayla birlikte Sarı Lacivertlileri milli takım arasına kadar yoğun bir fikstür bekliyor. Fenerbahçe 24. haftada Yukatel Kayserispor'a konuk olacak. 4 Mart'ta oynanacak maçın ardından Sarı Lacivertlilerin Avrupa mesaisi başlayacak. Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'ndeki rakibi 24 Şubat'ta çekilecek kura sonucunda belli olacak. Jorge Jesus'un ekibi son 16 turu maçını 9 ve 16 Mart'ta oynayacak. Ligde 25. haftayı bay geçecek Sarı Lacivertliler 26. hafta müsabakasında Corendon Alanyaspor'la deplasmanda karşılaşacak. 19 Mart Pazar günü oynanacak mücadele sonrasında liglere 2024 Avrupa Şampiyonası elemeleri sebebiyle milli maç arası verilecek.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Fenerbahçe'de Dybala seferberliği. Fenerbahçe taraftarları şampiyonluk yarışındaki rakibi Galatasaray'ın Icardi ve Mertens'e rağmen kadrosuna Zaniolo'yu katmasının ardından yönetime baskıda bulunuyor. Yönetime sosyal medya aracılığıyla transfer baskısı yapan Sarı Lacivertler bir yandan da isim Fenerbahçe'ye alınan isimlere pres uyguluyor. 12 milyon euroya serbest kalır maddesi olan Dybala için seferberlik ilan eden taraftarlar Arjantinli futbolcuya "Come to Fenerbahçe" mesajları atıyor. 2015 senesinde Palermo'dan Juventus'a 41 milyon euroya transfer olan 29 yaşındaki forvet arkası bu sezon Roma ile 22 maça çıkarken 11 gol 7 asistlik katkı sağladı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Galatasaray'dan önce Dybala'yı Fenerbahçe'ye getirerek Galatasaray'a transfer çalımı atmayı planlıyor ve Fenerbahçe taraftarlarını mutlu etmek istiyor. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Dybala'yı Fenerbahçe'de görmek ister misiniz?
Miguel Crespo kararı verildi. Takımda kalacak. Fenerbahçe Portekiz Yıldız Crespo'nun sözleşmesini uzatmaya hazırlanıyor. Vitor Pereira döneminde Sarı lacivertli ekibe katılan Crespo kısa sürede kendini camiaya sevdirmişti. Orta sahada hem dinamizmi hem de tekniğiyle göz dolduran 26 yaşındaki futbolcunun kontratı 2024 yılında bitiyor. Fenerbahçe, Avrupa kulüplerinin gözdesi olan Crespo'ya zam yaparak sözleşmesini uzatmayı planlıyor. Taraflar arasında rakam iyice azaldı. Yıllık 1,5 milyon euro isteyen Crespo'ya Fenerbahçe 1 milyon euro önermişti. Taraflar ortada buluşmaya yakın. Bu imza ile birlikte Crespo'nun olası satışında Kanarya'nın eli de güçlenmiş olacak. İşte Oosterwolde'nin serbest kalma maddesi. Fenerbahçe'nin devre arasında 6 milyon euroya transfer ettiği Oosterwolde'nin sözleşmesiyle ilgili detaylar ortaya çıktı. O detaya göre Hollandalı oyuncu 18 milyon euroluk serbest kalma bedeli ödenmesi durumunda istediği takıma gidebilecek. Oosterwolde'nin Fenerbahçe'ye gelirken hedefinin son dönemde büyük transferler yapan Kim Min-jae ve Elif Elmas gibi Avrupa'nın önemli bir takımına transfer gerçekleştirmek olduğunu Başkan Ali Koç'la paylaştığı belirtildi. Serdar Dursun'a Avrupa'dan sürpriz talip. Fenerbahçe'nin tecrübeli futbolcusu Serdar Dursun ile ilgili sürpriz bir gelişme yaşandı. Polonya basında yer alan habere göre Polonya Ligi ekiplerinden Rakow 31 yaşındaki golcü oyuncu için Fenerbahçe'ye teklifte bulundu. Haberde Polonya Ligi'nde liderliğini sürdüren Rakow'un takıma kaliteli bir forvet oyuncusu katmak istediği ve Serdar Dursun'un aranan profil olduğuna karar verildi. Fenerbahçe'de yedek pozisyona düşen milli oyuncunun yakın zamanda kulüp değiştirmeye sıcak baktığı belirtildi. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla 16 resmi maça çıkan Serdar Dursun bu maçlarda 3 gol 2 asist katkı sağladı. Fenerbahçe beğenmedi, geri gönderdi. Altyapı çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de sürpriz bir gelişme yaşandı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe A takım için denemeye aldı. 2005 doğumlu Türk asıllı İsrailli stoper Maor Yesilirmak'ı beğenmedi ve yollarını ayırdı. Oyuncu ülkesine döndü. 18 yaşındaki oyuncunun hem İsrail hem de Türk pasaportu olduğu ifade edilirken ilk etapta alt yaş takımlarında oynatılmak üzere denemeye alınmıştı. Fenerbahçe'de hazırlık maçında Karagümrük'ü yendi. Kahramanmaraş merkezi depremler sonrası Süper Lig'e verilen arada Fenerbahçe ile Karagümrük hazırlık maçında karşı karşıya geldi. Can Bartu tesislerinde oynanan mücadeleyi Fenerbahçe 4-2 kazandı. Sarı lacivertlere galibiyete getiren golleri Serdar Aziz, Zayt, Enner Valencia ve Serdar Dursun kaydetti.
Rivaldo açıkladı. Jorge Jesus Brezilya milli takımının başına geçer. Geçtiğimiz ay İstanbul'da Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus'la görüşen Brezilya futbolunun efsanesi Rivaldo, milli takımla ilgili olarak flash bir açıklama yaptı. Real Madrid Teknik Direktörü Ancelotti'nin Brezilya milli takım başına geçeceği yönündeki iddialar üzerine konuşan Rivaldo, "Ancelotti ile Milan'da birlikte çalıştık. Tüm oyuncularla özel bir diyaloğu, sevgisi var. Brezilyalılara da her zaman özel bir sevgi göstermiştir. Oldukça deneyimli ve milli takım başına geçmesi inanılmaz olumlu bir hamle olur. Ancak Real Madrid ile sözleşmesi var ve onu getirmek garanti değil" açıklamasını yaptı. Brezilyalı Flamengo ile Libertadores kazanan Jorge Jesus ile konuşan Rivaldo, "Jorge Jesus'u iyi bir seçenek olarak görüyorum. Türkiye'de Fenerbahçe ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek ve Brezilya milli takım başına geçmeyi kesinlikle kabul eder. Çünkü Brezilya futboluyla iyi bir özdeşleşmesi var" sözlerini kullandı. Öte yandan Rivaldo, Brezilya U20 takımının teknik direktör Ramon Menezes'in Mart ayında Fas ile oynanacak hazırlık maçında milli takım başında olmasına şimdilik en iyi çözüm olduğunu savundu. Ocak ayında İstanbul ziyaretinde Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus'la görüşen Rivaldo, sosyal medya hesabından tecrübeli teknik adamla fotoğrafını paylaşarak "Jorge Jesus ile ilgili geçmişte çok güzel şeyler duymuştum. Bugün tanışma fırsatı buldum ve harika bir teknik direktör ve insan olduğunu gördüm. Alçak gönüllü ve samimi biri. Tanrı Jorge Jesus'u hayatının her adımında kutsasın" ifadesini kullanmıştı. Vedat Muriç yıldızlaştı, Mallorca farklı kazandı. İspanya La Liga 22. hafta maçında Mallorca sahasında Villarreal'le karşılaştı. Mallorca'nın sahasında oynanan maçı Mallorca 4-2 kazandı. Ev sahibi ekibe galibiyeti getiren golleri 20. dakikada Kadewere, 45 ve 56'da Rodriguez ve 63. dakikada Vedat Muriç kaydetti. Bir dönem Fenerbahçe'de forma giyen Vedat Muriç bir gol ve bir asistle yıldızlaştı. Alınan bu sonuçla birlikte Mallorca puanını 31'e çıkardı ve Villarreal ile puanını eşitledi. Ligin bir sonraki haftasında Mallorca Espanyol'a konuk olacak. Villarreal ise Getafe'yi ağırlayacak.